Hepinize merhaba değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle birlikte Android telefonda Instagram nasıl kapatılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle Instagram'a giriş yapmadan önce Play Store'ya gelerek burada Instagram'ın güncel olup olmadığını kontrol edin. Bakın arkadaşlar, ben de şu an güncel. Eğer güncel olmasaydı bu aç kısmında güncelle yazardı. Siz bunun güncel olduğundan emin olduktan sonra Instagram'a girin arkadaşlar. Burada profilinize gelin, yani bu kısma. Burada sağ üstte üç tane çizgi var. Ona basarak burada en başta hesaplar merkezi var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Burada aşağı geliyoruz. Hesap ayarları kısmında kişisel detaylar diyor. Buraya basıyoruz. Burada en altta hesap sahipliği ve kontrolü var. Buraya basıyoruz. Bakın dondurma veya silme. Basıyoruz arkadaşlar. Hesabımızı seçiyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabı dondur, hesabı sil seçeneği var. Siz hangisini yapmak istiyorsanız hesabı dondur seçeneği geçici bir süreliğine hesabınızı kapatma işlemidir arkadaşlar. Ama hesabınızı silerseniz eğer bir daha o hesaba erişemezsiniz. Tamamen hesap kaybolur. Şimdi hesabı sili seçiyoruz. Devama basıyoruz. Burada herhangi bir şey seçebilirsiniz. Başka bir şey mesela örnek. Basıyoruz. Burada arkadaşlar sizden şifrenizi istiyor. Şifrenizi yazdıktan sonra devam dediğiniz zaman arkadaşlar size artık diyor ki ya hesabınız tamamen silindi ya da silinmesi için belli bir süre veriyor. Bu bir ay oluyor benim tahminime. Bu süre zarfında arkadaşlar eğer tekrardan hesaba giriş yaparsanız Instagram silme işleminiz tekrarlanmış olur. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hesap silme işlemini iptal etmiş olursunuz. Size belli bir süre veriyor arkadaşlar. O süre içinde hesaba erişirseniz hesap kapatma isteğini iptal etmiş olursunuz. O süre boyunca beklerseniz arkadaşlar hesabınız kapanır. Bazı takipçilerim bundan yana sıkıntı yaşamıştı. İşte hesabım kapanmadı niye? Size verilen süre içinde eğer tekrar giriş yaparsanız iptal edersiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar size Instagram hesabı Android telefon üzerinden nasıl kapatılır bundan bahsettim. Şimdi arkadaşlar bir dahaki sefere de bunu bilgisayar üzerinden nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar çünkü telefon üzerinden kapatamıyorlar. Bunun üzerinde sorun yaşıyorlar. Arkadaşlar şuna da dikkat edin. Telefonunuz Android veya iOS'sa fark edebilir. iOS'la Android arasında uygulamalarda farklar oluşabiliyor. Ayarlar kısmında farklar oluşabiliyor. Bundan kaynaklı olarak hesabınızı kapatamayabilirsiniz. Bunun pratik bir yolu var. Bilgisayar üzerinden deneyebiliriz. Bunu da size göstereceğim bir sonraki videomda. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.